Selam arkadaşlar, Fortnite serimiyle karşınızda ve bugün eski Bambi kazması bölüm birdeki olan Bambi kazması geri döndü ve şu an PlayStation'lar için e, ön sipariş verince direkt size geliyor ama bilgisayarlar için yarın e, gelecek. Bilgisayarlar, bilgisayarlar ve mobiller için yarın gelecek. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bin papel çekiliş yapıyorum. bin papel çekilişime de katılmayı unutmayın. Nasıl katılacağım diyorsanız bin papel çekilişi videoma gidin, tamamını izleyin ve bin papel çekilişi videomdaki tüm şartları ve tüm kuralları yaparak katılmış olabiliyorsunuz. Ee, o zaman şimdi e, Bambi kazmasını, yani O G kazmayı, bölüm birdeki Bambi kazmasını nasıl alabileceğimizi göstereyim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, kazmayı aldım. Bölüm birdeki çok O G olan kazmamızı aldım. Bu bölüm birdeki Bambi kazmasını aldım. Maalesef alırken gösteremedim. E, çünkü alırken gösterilmiyor PlayStation'da. PlayStation Store'da e, video kaydı alamıyorum. Ama ben de aldım. Şimdi efsane bir e, kazma. Yani eski Bambi kazması. Çok O G bir kazma. Eski bölüm birin eski Bambi kazması. E, cidden bayağı güzel böyle. Sesini falan dinleteyim. Görmüş olduğunuz gibi böyle e, sade güzel bir kazma kullanır mıyım? Kullanırım. Hemen kuşan diyoruz. E, dolabımda da şöyle göstereyim beyler. E, cidden güzel ya. Baksanıza abi. Cidden nostaljik kazma bu arada ismi. Baya güzel bir kazma. E, görmüş olduğunuz gibi. O zaman e, şimdi bununla bir tekli gameplay atacağım. Tekli oynanış yapacağım. O zaman tekli gameplay'imize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geçtik ve e, bölüm bir Bambi kazmamızda, O G kazmamızda maçımıza geçtik ve umarım güzel bol killi bir maç olur diyorum. Win almasak da tabii inşallah win alırız ama win alamasak da güzel bol killi bir maç olur diyorum. Efsane bir kazma bu arada bölüm bir Bambi kazması, O G kazmamız. E, bakalım nasıl bir maç olacak. Ee, bu arada hala abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Ayrıca like atarsanız çok sevinirim. Ee, bin papel çekiş yapıyorum. Bin papel çekişime de katılmayı unutmayın. Ayrıca e, her gün düzenli açıyor, yayın açıyorum. Yayınlarıma da gelmeyi unutmayın. Arkadaşlarınız, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Birazdan mutlandıktan sonra da e, kazmayı oyun içi gö- e, görünüşünü göstereceğim size. Tabi e, bir sürü adam var yanımda. Okey. İlk adamımızı çok güzel bir şekilde aldık. Ee, ama tabii pickaxe vurmadan olmaz değil mi? Pickaxe vurdu illa. Pickaxe'i vuracak. Let's go. Ee, çok güzel. Pompalı da bulduk. Minimizi de bulduk. Çok güzel. Hemen miniyi içeyim şöyle.
Ee, beyler bu arada e, şöyle kazmayı da göstereyim. Cidden çok güzel bir kazma. E, hatta şöyle e, sesin sesini de duyun kazmanın. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kazma. Ee, dediğim gibi o zaman adamlara rush kaynarda adam bitmemiştir. Let's go. İlk adamımız aldık. Hatta ikinci adamımız. Nerede ilk adamımız beyler? Çaktırmayın. Ama uf, bu adam bayağı iyi vurdu ya. İnşallah G G olmayız. Matım da bitti valla. Oo, let's go. Adamdan çok güzel mat çıktı. Uf, havada crackledim beyler adamı. Abi başka adam daha geldi. Fuck. O adama da white vurdum beyler. Aa. Beyler var ya, ikisine de white vurdum adamların. İkisi de killerimi çalacak. Adamı çok güzel bir şekilde aldık. Havada adamı efsane bir şekilde aldım beyler. Allah. Bir tane daha adam geldi. Adamlar biter mi? Bitmez. Bu adamı da beyler efsane bir şekilde aldık. Uçarak kaçarak vallahi adamlarımızı efsane bir şekilde alıyoruz. Yargı dağıtıyoruz beyler. Ee, siz de bu killerin altında bir aboneyi çok görmeyin. Zaten bin papel çekişte yapıyorum. Like de atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve orada bir tane daha adamımız var. O adamı da şuradan şöyle bir gıdığından rahatsız ediyorum Bebito'yu. Allah. Beyler ama yirmi dört canım var yani, bayağı bir sıkıntı. O adama ölmemem lazım. O da white yedi ama onun da az canı var ama o adama ölmemem lazım. Beyler çok güzel. Ee, sargı bezi buldum. Orada da adamlar galiba fight atıyor beyler. Bekleyin beni bebekler, bebitolar. Bekleyin, geliyorum. Ama şu sargı bezini basmam lazım. Beyler bu arada davetler durmuyor. <laughs> İzleyiciler sürekli davet atıyor. Ama hala canımız az. Beyler arkadaşlar hala canımız az. Ee, mini vesaire bulmam lazım benim. Yoksa öleceğim. Çok yakınımda hala adam var.
Espeler tam önünde adam var şu an. Bu adama bayağı fazla vurmuştum aynen, bu adam o adam. White yiyorsun kankam hala. Hala white yiyorsun be kankam. Beyler ha, hala white yiyor. Hala white yiyor ama Bebito kaçıyor. Nereye kaçıyorsun Bebito? Bak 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 beyler. Adamı da çok güzel bir şekilde aldık beyler. Cidden yargı dağıtıyoruz. Hani dediğim gibi bu kişilerin altında bir abone olup like yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şu an kaynarda başka adam olmadığına göre kaynarı temizledik beyler yine. Her zamanki gibi. Kaynarı temizledik. Kazma uğurlu geldi galiba. Kazmayla cidden bayağı iyi oynuyoruz. Bakalım. O zaman e, adamlara rush gel, let's go. Evet beyler, önünde adam var. E, çok yakında. Burada. Uy, sen ne yapıyorsun? Beyler bu arada e, bu adamı alırsak mükemmel olur. Çünkü bu adam biraz zorlayacak gibi tilt oynuyor. seksen altıya kafana. Tekrar crack. Cracksin kankam. Oo beyler. Hayır. Abi ya. O kadar güzel oynamıştım beyler. Ee, ama öldük. Anla ki. Anla ki. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de benden bu kadardı. Zaten e, gameplay'de beş kill ile kaynardan çıktık ama e, sonda anla ki öldük. E, bu build'im bitmişti. Bu build'im olsaydı odam orada çok güzel bir şekilde alırdım. E, zaten doğru düzgün oynamadım. Çok öneme almadım. E, win alsam da almasam da olurdu yani. Bu kill alsam da zaten aldık da kill. E, yani win alsam da almasam da olurdu. Sadece size göstermek istedim kazmayı. E, güzel bir kazma. O G bir kazma olduğu için tekrardan geldi Fortnite beleş olarak göz e, getirdi yani. Hatta tekrardan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi dolabımızda yer alıyor. Nostaljik kazma. Yani dediğim gibi e, sadece göstermek amacıyla oynadım. E, zaten gerçek oynasaydım e, win veya ikinci falan olurdum işte. Win falan alırdım. Her neyse beyler, konuyu fazla uzatmadan bugünlük benden bu kadar. Zaten Bambi kazmasını gördünüz. O G kazmayı. Bence güzel bir kazma. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca bin papaya çekişime katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.